Abo! Sanki yağmur <laughs> yağar gibi iniyorlar vallahi.
Ya.
A K buldum.
Birinci katta hiçbir şey yok. Helikopter aldılar.
Şu an izin vereceğim. Bu ne lan? Şöyle yapalım. Ben A K'de şey sevmiyorum. Oğlum adam varmış lan. Niye söylemiyorsun? Bir ara ver. Tamir kiti alayım. Bana yedi altmış iki lazım.
Burada ses var kanka.
Geliyorum. Tamam, o da tamam. Paraşütle bir atladı. Gerçi o şeydi ya. Adamlar gidelim mi?
Yürü yürü.
Çatıya bakayım. Çatı. Diğer çatı. Şu çatı dolu.
Burada adam var mıdır?
Vallahi bilmiyorum. Çatıda birisini ben bayılttım ama.
Gel gel gel, burada adam var.
Geliyor. Ne yapıyor orada şapşiko? yedi altmış iki var mı?
Yok.
Adamı gördüm. Şu çatıda.
Soldan vura vura mı gidelim, sağdan mı gidelim? Yoksa direkt alalım mı?
Kanka sağdan benim beş elli altıya ihtiyacım var.
Hiç yok.
O yüzden.
Karşı yerde değil mi o? Çok iyisin adamım.
Kit basıyorum. Ayak sesi var.
Evet, çatıya çıkıyor galiba. Benim burada gelmiyor. Dikkat et. Altta da bir kişi aldım ben.
Temiz.
Ha, helikopter burada lan. İyi, yedi altmış iki buldum ben ya.
Ben şu adamın lootlarına bir bakayım da bana beş elli altı lazım.
Tamam bak. Ben şu...
Helikopter orada da o düzelecek mi?
Ya ben varsam sıkıntı yok ya. Tamir kiti aldıydım Allah'tan he. Ya bir kat daha.
Gel beni al.
Atla atla atla.
Devam.
Bir yer işaretleyebilirsin. Ee, haritayı açıyorum.
Poçinki Poçinki.
Tamam. Yerine göre değişiyor herhalde bu ya. Bu nasıl bir şeydir ya?
Ya Poçinki'ye yanaş bakalım.
Altta adam gidiyor kanka. Böyle eder, eder miyim? Ne yapıyorsun lan?
Sukula doğru ya da şuraya doğru git. Sukula git, Sukula git kanka, Sukula git. Özür dilerim.
Tamam. Pata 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 pata. Bu şey oldukça herhalde helikopter inmiş oraya.
Kanka enerji bassam ayıp olur mu? Gördün.
Helikopterleri yok kanka.
Altta. Biri dışarıda galiba kanka, dikkat et.
Valla be- bekliyorum kanka. Gelirse vururum kafasına şeyle. Gördüm adamı. İçeri girdi.
Bana çok yaklaştı.
Burada imkansız bir şey yaşandı kanka. Arkamda geliyor. Burada gel
Ben diğer adamı almışım ya lan. Haberim yok bak ha. Molotof attı.
gerçekten imkansız bir şey ya.
Ana. Daha kitim falan hiçbir şeyim yok. Adamlardan nasipse alacağız. Şu sniper şeyini alayım. Kanka ee,
Bu diğer adam ha burada.
şu yeşil kutulara gidiyorum.
Kanka şuraya git.
Aynen yeşil, ben de onu diyorum. Yeşil kutulara gideceğim.
Zaten az adam kaldı ya. yirmi dört kişi kalmış.
Aynen. Pata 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 geliyorum. Birinci seviye yeleğim var hala. Kanka kimse gözükmüyor ama.
Açılmış diyecektim ha.
Açılmış.
Bu Airstrike ne oluyordu?
Şey. Diyemedim. Diyeceğim de hala diyemedim.
Aldım kanka ne işe yarıyorsa. Burada var. Açılmadı daha. Koş oraya.
Pata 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 pata. Dürbünü mü diyorsun sen?
Solda. beş elli altı var mı ben?
Avuk bile var kanka. Sen ne diyorsun?
Şunu bir kullan. Yer açalım.
Tamir kiti çıkar iyiydi ya.
Pochinki.
Dönüyorum.
Pochinki'ye git. Oradan şu kutuya geçelim.
Tamam. Oğlum aya oyun alan değil. Bize öleceğim, bize bize. Şu kiliseye giden mi ya? Belki sıfır şey vardır o taraflarda. Helikopter falan oluyor ya buralarda.
Yok kanka yok.
Altta bir kapışma olmuş herhalde. Yo. Nereye dedin sen?
Sola dön sola.
Alo millet, neredesiniz? Şaka gibi ya, adamlar yok lan piyasada.
Diğerine git.
Diğeri. Tam gördüm.
Sağ.
Az sonra benzin bitecek yalnız.
Bitsin kanka, yapacak bir şey yok. Adam yok.
Kafana bir şey geldi lan. Abo adamı mahvettim lan. Biri baygın.
Kanka solda da adamlar var. Gel soldakilere soldakilere yanaşalım mı?
Mini var. Olur olur olur. Oradan ses al. Bana mı sıktın sen? Ha, bakıyorum da göstermiyorlar ya. Solda.
O şeydeler işte ya. Gördüm ben şu an.
Kanka ben eve bakıyorum. Bir tane yedi şu.
Ben sola kaçtım.
Sana doğru geliyorum ben o zaman. Anca beraber kanca beraber yapalım bu işi. Üü, helikopterim patladı. Adamı gördüm. Şurada iki kişiler. Biri geliyor kanka.
Soldan biri bizi deniyor ya.
Sola bir tane vurdum. Ay hayatımın en kötü spreyini çektim. Sen burada adam almadın mı lan bu tarafta?
Aldım. Silah ne varmış? Kanka u- gel gel bu taraflara kaç. Uzaktan deniyorlar.
Hmm. Canım bir basayım kanka.
Şimdi kar doksan sekiz alacağım ya. Ama scope yok.
Var var scope var.
Versene. Gel, gelebiliyorsan bu tarafa gel.
Allah. Sis var mı sende ya? Hayır şu loot'ta sekiz x falan var. Bende dört var. Bir şey yapamadım da. Çok iyisin ya. dört sekiz.
Fark etmez.
dördü vereyim. sekiz de güzel oynuyorum ben de. Sen sekizi sevmezsin. Aga sen bize attın onu ya.
Anam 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 kaç kaç kaç.
O rezonu sen bize attın kanka. Kanka düşmanlar karşıdaydı. Ben eve çıktım. sekiz x'im. Ana enerji basmadı. Birini gördüm.
Evde var mı? Gözükmüyor. Bu beni deniyor kanka.
Bir saniye onu ben denet-, denettireceğim. A- ağaç arkasında kanka bir tanesi şurada da.
Bir tanesi nak.
Bir tanesi daha nak.
Çok güzel.
Orada helikopter de var he.
Helikopteri gördüm.
Şimdi evin içi varsa çıkacak değil mi kanka? Mecbur. Zaten alan da geliyor.
Var, çıktı sağdan.
Çıktı mı?
Kanka sağ tarafında evin de gözükmüyor. Gözüküyor gözükmüyor arası bir şey.
Bak bu takım arkadaşına gidecekti. Aha çıktı çıktı. Anam anam R G B falan sallıyor lan manyak bu.
Hmm.
Bir tık geri çıkacağım. Şey yemek istemiyorum.
Kanka benim, benim yemem lazım. Ben kar doksan sekizi bırakıyorum.
Şurada bir tane yedi. Bu ağaçtan çıkmadı daha ya. Oğlum bu alan ölecek herhalde ya. Çıktı çıktı. Anam demire çarptı lan. Oğlum yok. Ya yanlış da bir tane şey işe gelse ölecek ya. Bir yedi benden. Aha iki uf.
Tamam güzel kanka. Alana gidelim.
Koşuyorum alana. E, soldaki evler vardı. Ne alemde bilmiyorum kanka şu an.
Onlar büyük ihtimalle kanka oradan çıkmıştır.
Sağlı mı dedim? Kanka.
Gideceğiz bakalım ya. Onlar bizi bekliyor zaten.
üç x alacaktım, alamamışım ben.
Ben şey aldım kanka, bu altı patlar var ya.
Bizim helikopter de orada duruyor.
O kral ya.
Solda o evde kaç kişi vardı kanka?
İki kişi net gördüm mü hatırlıyorum. Geriye üç kişi kalmış. Üç kişi de olabilirler, bilmiyorum.
Ya bize ya belki hani on, on, ondan dedim zaten. Hani belki bir grup kalmıştır diye.
Göreceğiz bakalım.
Şu evlere bakıyorum. Gözükmüyor evlerde ama.
Bu ara kaç kill oldu Kardo?
sekiz.
Güzel almışız lan.
Sen de?
on bir.
Güzel güzel.
Evlere kafa atıyorum ben direkt ha.
Vallahi uzaktan baktım bir şey göremedim kanka ben ama dikkat et gene de hani. Şunun bir oyundan bir oyuna geçtik mi dert deli oluyorum ben ya. Eğim kayıyor benim.
Kanka ben kimseyi göremiyorum. Bu evlerde de büyük ihtimalle kimse yok beni öldürmediklerine göre.
Kanka ben de sana ayrı geldim ama. Ya bu gene geçen günkü dünkü gibi olacak. Bu adamlar yatacak hep bir, bir yerlere ya. Ne yapsak, arabayla geçsek mi? <laughs> Ama ses de vermek istemiyorum yani.
Kanka sıkıntı ya. <clears throat>
Üçünü de almak istiyorum.
Gördüm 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 gördüm. iki yüz on beşte. Açıkta hepsi.
yüz on beş mi? Oğlum toprağa geliyor lan o. Bir idi.
Sen sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et.
Bir idi ya. Kayboldu. Şöyle bir daha bakayım. Yani bir
R G B attı, dikkat et. Ben birisiyle yakın temasa gireceğim büyük ihtimalle şu an.
ee, ben bir yedim. Yeleğim azıcık kırıldı.
Artık iki ikiyiz kanka.
Aga bayağı yedi onlar. Geliyorum sana da biraz.
Ne taraftalar ki?
Tam şuradaydı. Biri benden yedi. Sen de oraya ardı ardına bomba sallayınca. Şş, sen nereye kaçıyorsun? Öl lan. Tavada mı tavasına geldi. Buggy'e bindiler onlar. Ya.
Oğlum.
Ne oluyor lan?
Bunlar kaçıyor ya. Ne taraftalar? Piklesene.
Aga gidiyorlar şöyle de kayboldu. Ha, alana gidiyorlar. Ben de alan dışıymışım ya. Bir de enerji içeyim ben de.
Niye kaçtı ki bunlar şimdi? Bunlar nereye kaçmış? Eve kaçmış.
Mantıken başka yer var mı?
Ee.
Orada bakalım. Bunlar ev oynamak istiyor yani.
R G B'leri var ya. Yaklaştırmayacaklar bizi.
Bende de keskin nişancı var. Aha gördüm. Şu tarafta bir yerdeydi adam. Adamı gördüm. Şurada balkondaydı kanka bak şuradaki. Buna dikkat et.
Gördüm kanka.
Bombayı sen mi attın ona? Zaten senden başka kim atabilir desene sen de.
Hmm.
Diğerini göremiyorum ben de. Diğer balkona çıkarsa ölür ya.
Diğeri de sol tarafta. Bak.
Bu bir şey sallıyor sana habire. Sol bana göstermiyor kanka ya. Sağ gösterirse yok olacak zaten. Bir tık yaklaşacağım. Ana ağa- ağaç kayboluyor lan dürbün açınca ne güzel. E, niye kaybolmadın?
Aa, ka- Allah beni kahretmeye.
Kaldırabilir miyim?
Bilmiyorum, deneyebilirsin. Koş bana, koş koş. Fake smoke at. Başka bir tarafa daha smoke at.
Yok ki bu kadar var da. Ya tutma tutma, hayır. O kime sıkıyor lan? Biri yakın.
Onlar
Sen
kanka çalı adam olacağım ben. Uzaklaşıyorum.
adamı gördüm galiba yani. Aa lan orada H S yedi şurada.
Markla.
Kaya arkası. Ya şu evdeki ayar ayar aha adamı görüyor. Bir yedi. Bayıldı. Ev kaldı sadece kanka. O da alan dışında zaten. Herhalde yo.
Alan dışında, alan dışında.
Aldım. G G.
Çok iyi.